Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Valorant oynuyoruz. Valorant'ta yanımda Emirhan var. Emirhan'la bugün çok iyi bir challenge yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Derecesiz maçta 5 FPS'e çıkacağız. Her kill aldığımızda 5 FPS artacağız ama şu şekilde olacak. Emirhan kendi kill ile 5 FPS, ben de kendi killimle 5 FPS. Mesela Emirhan kill aldı diyelim, ben 5 FPS artmayacağım. Öyle bir challenge yapacağız değil mi Emirhan?
Evet.
Şimdi hemen 5 FPS şöyle göstereyim. Çok mükemmel olduğundan dolayı. Tabi gösteremiyorum. Ben ayarladım 5 FPS'e. Yani büyük ihtimalle biz kill alamayacağız ama alırız diye düşünüyorum. Bilemedim yani.
Hı.
Şimdi kapatayım, maçını da açacağım tekrardan.
Ben oynayamam diye healer alacağım.
Reyna aldım. Aynen Reyna aldım. Niye? Belki daha fazla kill alırız çünkü FPS 5'te kalmaması lazım. Evet arkadaşlar, ben 5 FPS alıyorum şimdi. İnşallah kill alabiliriz. Bir az geldi.
Arkadaşlar ben birazcık erken 5 FPS aldım.
Bu ne oğlum?
Hiç portreler her şey dondu benim. Bekle, çözülmesini bekliyorum.
Kanka bu ne?
Kanka ne oluyor? Ne oluyoruz?
Kanka.
Ne oluyoruz?
Sen neredesin? Bu kim?
Önündeyim.
Kanka bu sen misin?
<laughs> Oğlum çok kötü.
Kanka klasik al bence, hiçbir şey alma ilk başta. Kanka ne oluyor bu reis niye böyle?
Kanka çok kötü.
Kanka.
Oğlum.
Gel.
Kanka sen bende titriyorsun. Ben sende titriyor muyum?
Sen oğlum havada uçuyorsun ben de, bak gel. Alırız ya, sıkıntı yok. Ben midden push atıyorum.
Sen bende titriyorsun.
Ne adam nerede? Kanka sprey attım, geldi mi? Ben direkt saldırıyorum, bekle.
Abi.
Ben adam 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 adam.
Adam adam. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum, ikimizden birisi alsın en azından onu. Birlikte alırız. Adam burada. Öldüm ben.
Oğlum ne oluyor? Y'ye bastım.
Aga. Aga Spectre aldık gençler. Arkalayacağız yoksa biz kill alamayız. Ne oluyor oğlum, sen niye bende böyle gidiyorsun? Kanka bir tane kill almamız lazım.
Kanka.
10 FPS de alırız. Ulan ne oluyor?
Benim abi. Orada adam vardı bir tane.
Kanka.
Aa! Aldım. Kill aldım. Dur. Aa, bekle şurada pusuyorum.
Arttır arttır.
Arttırıyorum. Arttırdım. Bu ne oğlum?
Kanka arttırdın adam.
Ben arkaya...
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. Ya.
Abi. Ben direkt rush atacağım.
Emirhan 10 FPS oldu da ben hala 5'im.
Ben direkt rush atacağım.
Kanka senin karakter niye öyle gidiyor, bende hala? Çok kötüyüm. Ben Judge aldım, pusacağım. Sen orayı kır, tamam mı?
Kanka adamlar geliyor bana.
Sen orayı kır.
Gel.
Ben burada pusacağım. 2-3 kill alırım bak ben burada. Eminim. En azından alırsam 10-15 FPS falan artarım. Sen öldün mü?
Ölmedim.
Aga.
Öleceğim ama galiba, canım az.
Kanka bak ne yapacağız biliyor musun? Bu adam bak gelsin, pompalayacağım. İnşallah alırım bir kill şuradan. Hocam alamazsam yiyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka hadi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aldım. Aldım, bir kill aldım. 10 FPS. 10 FPS.
<laughs> Oğlum adamı ben vururdum.
10 FPS. Oğlum iyi bu arada 10 FPS.
10 FPS'e ben şükrediyorum şu an oğlum.
Kanka 10 FPS yakar bu arada.
Ben Ares çekeceğim yeter oğlum ya. Ben Ares çektim.
Yeter ulan. Ben nişangah açtım, öyle vuracağım valla. Lan adam vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Hayır ben almadım, hayır.
Oturuyorum.
Arttır.
Kanka kuramadık.
Tek tabanca.
Oh vurdum. Oy 15. Oğlum nasıl vurdum?
Ölüm.
Bir de vante battım ha.
Merak etme.
<laughs>
İnsan alışır.
Aga 15 FPS iyi. Dur oynanır. Kanka ben nasıl vurdum oğlum öyle? Görmen lazım. O bu arada 15'te oynarız bak. 20 olsun. Bak 20 olsun alırız.
Ben şu an 15'im.
Ben de 15'im. 20 olsun. Bizde tamam mı oyun? Ben güveniyorum yani. Bu arada oğlum bu jet ne kadar kötü lan. Adam bir 200 FPS'de oynuyordur belki, hala 3 kill. Öldü. Hiç mi?
Aa.
Yok adam yokmuş oğlum orada.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Emo.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
FPS arttıracağım.
15 FPS art.
Arttırdım.
15 FPS arttıracaksın.
Görevin daha bitmedi.
30 musun sen şu an?
15 FPS.
30 musun?
Evet 30'um 30'um 30'um.
Oğlum 30'da oynanır.
Hepsini arkaladım var ya.
Aynen.
Ben ama bir de bakmayın oğlum.
Aga. Şu an Emirhan 30, ben 15'im. Haydi bakalım.
Aptalsa.
Oraya bakmayın. Ben aga arkalamaya gidiyorum. Ki benim acilen kiramam lazım. FPS. Allah'a emanet. Ay hocam hepsi burada. Aa bir kill aldım, bir kill aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
20.
Ben alamıyorum ki.
Oh. 20. Hadi. İyi.
Baksana.
20 oldum, 20 oldum, 20 oldum. İyi.
Ben 30'um şu an.
Oh. 20 de oğlum, 20 de bu arada bela bile atarım, izle. Bak izle.
Ben 250 FPS'e kadar falan çıkıyorum. 250-300.
Aynen. Ben de bir kayıtta ben de öyle oldum büyük ihtimalle. Ama biz o kadar zaten çıkamayacağız gibi. Oğlum 7-0 yeniliyoruz.
Zor.
Aynen. Takım çok kötü ama baksana oğlum.
Ben vandal çektim. Kendime güvendim, vandal çektim.
Oğlum takım çok kötü baksana. Biz ikimiz birinciyiz zaten. Biz 5 FPS'teyiz.
Oğlum hakikaten.
Takım çok kötü. Acaba onlar da mı öyle yapıyor? O da olabilir.
Aha kill aldım.
35 yap.
35 mi? Tamam.
Aynen.
Bekle.
Aa şurada jet var, gel gel alırız birlikte onu.
Aldım. Yaptım 35.
Aa vurdum. 25 olacağım.
Bir düşman kaldı.
Oy! Ben de 30 oldum, 30 oldum.
35 yaptım.
30. Oğlum 30'da çok iyi oynanır bu arada.
Ben oynuyorum.
Oy. 30 iyi lan. Kanka tam 30'a kadar geldik ya.
Oğlum neresi iyi?
Sıkıntı yok.
Prime Vandal'da Y'ye basamıyorsun ki bak.
60 FPS o yüzden.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım.
Ulan. Aldım. 35 olacağım. 35 35 35. Oh.
Spike A'da düştü. Rakip öldürüldü.
Aha aldım.
40 yukarıda bir tane de yukarıda. Helal.
Daha çok.
Aha.
40 45. Mermi değiştir.
Kastı.
45'sin şu an.
Tamam.
Hadi alırsın. Ah.
Abi ya.
45'sin.
45 FPS değil mi?
6 kere 5, 5 kere 5, 25, 30.
45 FPS.
Aynen 45 FPS.
Ve yanında olduğunu
Tamam.
Bak kaç kilo var zaten bak. 8 kills. 8 kere 5, 40 artı 5 FPS 45.
Oo bak çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Reis var.
Çanta yolda.
Var ya onu da alsaydım 50 oluyordum ya.
Ulan Neon dur. Senin değil bizim kill almamız lazım. Bizim kill almamız lazım. Ben bu seni izliyorum.
Abi ben arkadan pusmak dışında başka bir şey yapamam ki.
Aga 60'a bir çıkalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Spike A'da düştü.
Oğlum Spike orada niye duvar attın?
Çekilin yolumdan.
Boş ver boş ver. Aga adam bela.
Oğlum bizim takım acayip kötü bu arada.
50 F. Yaptığı ayıp değil mi ya? Zaten ölecek zaten. Ölecek yani.
Oğlum bizim takım...
İyi oynayamıyor.
O nasıl gitti?
Kanka onun vandalını bana sal lütfen sal.
Kaç oldum?
Lütfen sal.
40 oldum, 40 oldum. Hay 40, kaç oldum lan?
45.
45 olacağım, 45 yapacağım birazdan. Şurada yapsam ölür müyüm? Ölürüm.
Kabusa gömülün.
Doruk.
Çok korkuyorum, 45'im şu an ama. Aha gitti. 50 oldum.
Bir düşman.
60 60 60 FPS ayak bastım. Kanka 60 FPS
Ben de 60'ım, ben de 60'ım.
Oh. Oğlum bak düşük FPS
60'ım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
oynayınca daha iyi oynuyorsun aslında.
Bekle, 60 alıyorum. Bekle.
Oğlum 60 çok iyi bu arada.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Bak oğlum çok iyi.
60 aldım. Ah. İyi.
60 bu arada harbi çok iyi değil mi?
Ya kanka sağ sola yapınca kasıyor da. Biraz iyi. İdare eder.
İyi oğlum ya.
Sağ sol yapınca
Titreyin. Kaçın.
biraz kasıyor, sağ sol yapınca da iyi.
İyi, 60 FPS iyidir. Önden gideceğim. Takım çok kötü ama bizim. Yani gördüğünüz gibi bayağı kötü takım. Öldüm.
İzle bari Doruk.
Yani izliyorum. Takımı şöyle göstereyim. Yani biz 10 kill'deyiz. Yani
Spike yerleştirildi.
Abi. Ya vurulmuyor ki şerifle. Mermi gitmiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da kötü.
o ne la? Geldik hemen. 3 açla pusacağım. Pushlarlarsa buradan bir 70 kill'e çıkmayı 70 FPS'e çıkmayı düşünüyorum. Ama pushlayan olmadı aga be. Oyun gördüğünüz gibi bir tık şey oluyor böyle. O bozulmalar oluyor.
Ağlar ağlar.
O tık sıkıntı bir tık. Takım zaten çöp bizim. Karşıda Smurf var kardeşim. Short almış şimdi. O bir kez daha uçacak ki. Lan arkada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum.
Tertemiz.
Aga be.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Ez basit de. Basittir tabi oğlum. Smurfsün ha.
Arkadaşlar karşıya Smurf geldi. Maç zaten çekişmeli olmadı gördüğünüz gibi.
Aynen.
Şöyle göstereyim. Kariyerim. Şey yani maçı. Karşıya Smurf geldi. Biz zaten ilk başta 5 FPS falan gördünüz yani. Ya iyi oldu yani, fena olmadı.
<laughs>
Zaten bizim takımı görüyorsun 9-7-3 yani kazanmamıza imkan yok. Biz hem öyle en üstteyiz. Arkadaşlar bu videonun bu kadar oldu. Yani başka challenge'lar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.